Herkese merhaba arkadaşlar. Bu video şu amaçlıdır. Beni girerseniz birden şu insan ben değilim. LmLsane. Benim ismim şu. Adam benim ismimi çalmaya çalışmış ama ismini LmLsane koymuş. Yani bu mallık falan olaylar. İşte Bakü'de biz birazcık geliştik. Yakında sizce videoları falan da gelecek, merak etmeyin. Ben arada belki canlı yayın falan açarım. Tam bilmiyorum da belki canlı yayın açarım. Paylaşırım. Bu bizim farm. Bayağı 9 çanklık. Kasaba toplam 29 çanklık. Belki hafta sonu sizce videosu gelebilir, yayın gelebilir. Biliyorum uzun zamandır video çekmiyorum. İşte bizim de işlerimiz var. Hayati okul işleri. Buranın SP'leri çalındı. Tüm köylerimizi kestiler. Sonra ben SP'leri geri aldım. Köylüler kaldı. Öyle böyle. Şu anda toparlanmaya çalışıyoruz. Öptüm sizi. Hadi bay. İyi akşamlar.